Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Evet. Boya yapacağız. Bugün pazar günü söylemiştim. Ee, boya yapacağım diye. Şöyle bir pantolon, bir tişörtüm var. Benim. Şöyle hemen size göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sararmaları çizgi çizgi olmuş. Güneşten. Güneş yanığı bunlar. Bir de bu markalar hemen ağrıyor. Ve tişörtüm yakası beyazlamış. Siyah olacak arkadaşlar. En kaliteli siyah oluyor. Daha doğrusu elimizde siyah var zaten. Bunları boyayacağım. Ve çok güzel simsiyah çıkacaklar. Sadece e, iplikleri tutmuyor arkadaşlar. Eğer şu iplikler. Şöyle göstereyim. Şu iplikler tutmuyor. Zaten ipliklerde ağarma da olmamış arkadaşlar. Kumaş da oluyor genelde. Hatta şöyle çamaşır suyu lekeleri bile var. Bazen çamaşır suyuyla uğraştığımız için burada çamaşır suyu lekesi de yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Ön tarafta da var. Cebin önünde bu çamaşır suyu. Çamaşır suyu ne yaparsanız yapın gitmez arkadaşlar. Bu da tişörtümüz. Ee, bunlar genelde polyester olduğu için tutmuyor arkadaşlar boya. Mesela bu yüzde yüz polyesterdir muhtemelen. Tutmaz. Aynı şekilde kırmızı kalır. Ee, bunun ipi de polyesterse tutmayacaktır yine. Evet. Makinede boyayacağız. Çamaşır makinesi. Eski bir çamaşır makinesi. Siz evde çamaşır makinesinde boyamayın isterseniz. Eğer ayrı bir kötü bir çamaşır makineniz varsa onu da boyayabilirsiniz tabii ki de. Böyle bir bodrum kata koyarsınız abi. Bu daha çok ee, bu işi yapanların işine yarayacaktır genelde. Evde de boyayabilirsiniz. Ancak çamaşır makineniz biraz batar arkadaşlar. Yani siyahlanır. Simsiyah olur. Onu söyleyeyim. Öyle yok tencerede falan boyama hikaye. Tencerede falan boyamayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Makinede normal yıkanır gibi iki saat boyunca boyanıyor ve doksan beş derecede boyuyoruz. Şimdi işlemleri göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinamız eski tip şöyle. Ben eşyalarımı makineye atayım. Zaten hep simsiyah boya, etrafından da görebilirsiniz. Evinizdeki makine böyle olur arkadaşlar eğer evde yapmaya çalışırsanız. Ama kullanmadığınız bodrumda bir makineniz varsa olabilir. Niye olmasın?
Burada doksan beş dereceye getiriyorum arkadaşlar. Getirdim. Burayı da A'ya getireceğim. Pardon. A'ya getirmem gerek. Tamam. Sıkmaya geçti direkt. A'ya getirdim. doksan beş derecede boyuyorum. Tabi her pantolon boyanmıyor. Polyesterler tutmuyor. Kot, kot, pamuk, keten. Tutan boyalar bunlar arkadaşlar. Şimdi ee, su ısındığı zaman zaten buradan hissedeceğim. Su ısındığı zaman boyayı katacağım. Bayağı bir sıcak oluyor arkadaşlar. doksan beş dereceye çıktığı zaman bir on on beş dakika sonra muhtemelen çıkacaktır. Ve iki saat boyunca boyanacak. Evet arkadaşlar, boyamız burada. Kaşıkla koyuyorum. Şu sürahiye koyup şöyle göstereyim. Toz boya. Kaşıkla iki, üç, şöyle dört. dört tane koyuyoruz. Aynen. Daha bunu götürüp şimdi boyamızı buraya koyduk. Şöyle sürahinin içinde. Bunu götürüp suyla karıştırıp iyice eriteceğim ve çamaşır makinesine dökeceğim. Evet arkadaşlar, suyumuzu dolduralım abi. Boyanın üzerine suyu ekliyorum. Şunu kapattım. Şimdi biraz çubukla karıştırıyorum. İyice eritiyorum. İyice eritiyorum boyayı. Toz boya arkadaşlar bu, yani getirtiyoruz özel bir firmada. Şöyle iyice karıştırıyorum.
İyice eritiyorum o tozu. Makinede de eriyecektir ama yani buradaki etkiyi yapar mı bilmiyorum makinede. Gerçi orada da yapar. Çünkü şu an makine bayağı yıkıyor. Biraz sonra boyayı biraz aktaracağım içine. Az bir şey. O suyun beyaz değil de o köpükler simsiyah olacak. Biraz daha su ekliyorum. Tamam. Şimdi su girişini açıyoruz. Buraya direkt aktarıyorum arkadaşlar. Birazını da bekleteceğim. Su iyice ısınsın. Öyle dökeceğim içine. Evet. Simsiyah olmaya başladı köpükler. Görüyorsunuz. Boya yavaş yavaş karışıyor arkadaşlar. Şöyle. Gördünüz, simsiyah oldu. Hatta simsiyah olmadı daha. Hafif bir beyazlık daha var. O da zaten hepsini aktardığım zaman simsiyah oluyor. Bakayım. Su. Evet, su ısınmaya başlamış yavaş yavaş. Ilıklaşmış. Bir on on beş dakika sonra gelip diğer boyayı da aktaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar boyamın geri kalanını da aktarıyorum. Şöyle. Şimdi en yüksek programda şöyle suda doldurup içerisindeki boyayı iyice iyice makineye aktarıyorum. Kalmayacak şekilde arkadaşlar. Kalan boya zaten bir işimize yaramıyor. Tamam. Şimdi boyamaya bıraktık. Bu iki saat boyunca arkadaşlar boyanacak. iki saat boyunca sıcakta boyanacak, doksan beş derecede. Sonra gelip sonucu da göreceğiz zaten. Arkadaşlar boyamız oldu yanılmıyorsam. Tişört, pantolon çıkartalım şöyle.
Pantolonda efsane bir boya olmuş, simsiyah. İplikleri tabi tutmuyor, söylemiştim. Yeşil bir şekilde duruyor. Şimdi bunları bir kurutmaya atayım. Biraz kurusunlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Boya makinesinden çıkardık. Şöyle. Tamam, kurusun. Sonucu göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere tişörtleri, tişörtümü ve pantolonumu göstereceğim. Ne hale geldiler. Biri lacivert, diğeri yeşildi. Ağarmıştı bayağı bir pantolon güneşten. Yani kat kat iz olmuştu resmen. Şimdi onu göstereyim size arkadaşlar. Bu yeşil olan pantolon. Arkadaşlar bu boz gibi duruyor. Ama bu ekrandan dolayı mükemmel olmuş. Harika bir şey yani. İplikleri tutmaz dedim. Aynen tutmamış. Burada bir çamaşır suyu vardı. Tamamen gitmiş. Yine tişörtümüz yeşil, iplikleri tutmuyor dedim arkadaşlar. Gerçekten de iplikleri tutmuyor. Şöyle yeşil bir şekilde duruyor, görüyorsunuz. Ama tek kelimeyle mükemmel olmuş. Şöyle yapsam. Bu da tişörtümüz. Beyaz renk gelince daha da koyulaştırıyor. Yani böyle yapınca arkadaşlar şey gözüküyor. Boz gibi ama simsiyah olmuş. Şurada kırmızı yazı var. Demek ki iplik pamukmuş arkadaşlar. M P G tutmuş. Yakadaki artı tamamen gitmiş ama şu polyester tutmamış. Söylemiştim zaten. Yakadaki şurada çizik vardı. Kırık. Tek kelimeyle mükemmel olmuş. Lacivert iplikleri duruyor yine. Tişörtümün zaten lacivertti. Ağarma diye bir şey kalmamış arkadaşlar. Gerçekten tek kelimeyle simsiyah mükemmel bir tişört olmuş. Şimdi bunları ütüleyeceğim daha. Ütüleyip astıktan sonra da göstereyim. Evet arkadaşlar, pantolonu görüyorsunuz. Yeşildi yani, bayağı bir ağarmıştı. Şöyle göstereyim, ışığı arkaya alalım. Üstten de floresanlar vuruyor. Onun çok etkisi var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir siyah oldu. Hala yeşil dikişleri ama çok güzel arkadaşlar. Evet, bu da tişörtümüz. Mükemmel ötesi tek kelimeyle. Lacivertti. Bu şey durduğuna bakmayın arkadaşlar. Kamera ışığı Önden aldığı için rengi açılıyor böyle. Görüyorsunuz siz de. Ama simsiyah oldu arkadaşlar. İlk alınmış siyahlıklar var ya. E, markada McGregor. Gerçekten muhteşem bir tişört. Yani kumaşı falan harika arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. McGregor. Şöyle de görebilirsiniz. Evet. Harika bir tişört oldu. Lacivertti zaten. Söylemiştim. İpliklerinden de belli. Etek ipliklerinden de belli. Mükemmel. Sıfır gibi arkadaşlar. Tek kelimeyle sıfır gibi oldu. Gerçekten iki adet ürünüm simsiyah oldular. Sıfırdan da güzel oldu, öyle söyleyeyim. İlk yeni aldığınız ürünler arkadaşlar her zaman ağırır. Çünkü boyasını ee, çok şey kullanıyorlar. Çok doğal. Aşırı doğal boya kullanıyorlar. Ondan dolayı hemen atıyor. İzlediğiniz için sağ olun.